Yepyeni bir kodlama dersinden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere E B A üzerindeki çocuklara temel algoritma becerisi kazandıran bir uygulamadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz kanalımızın amacı kodlama ve biz de çocuklarımıza bu alanda beceriler kazandırmak istiyoruz ve E B A üzerinde paylaşılan bir uygulamayı anlatacağım. Uygulamamızın adı Cody. Hemen giriş yapalım Cody'ye. Web tarayıcısı üzerinden de giriş yapabiliriz bilgisayarımızda. Eee Tablet üzerinden de Play Store ya da Apple Store üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Biliyorsunuz burada beni takip edenler biliyor zaten. Sanal bir tane emülatörüm var ve bunu tablet olarak kullanıyorum. Buradan Android işletim sistemine sahip Play Store'a giriş yapıp buraya Cody yani Cody yazmamız yeterli. Yazdıktan sonra şuradaki Cody kodlama oyununa tıklayıp tabletinize yükle diyerek kurabilirsiniz. Arka planda yüklesin o. Şimdi biz de bilgisayarımızdan tarayıcıdan girelim. Arama motorumuzu açtık. Buraya, buraya şöyle bir şey yazacağız. Cody E B A yazmamız yeterli. Cody E B A yazdıktan sonra şuradaki E B A nokta gov nokta T R kısmına giriş yapalım. Yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Bir taraftan da şuradan oyunumuza bakalım. Buradan tablet üzerinden de açabiliriz. Oyunumuz açılsın. Şimdi ben bunu e, tarayıcı üzerinden anlatacağım. Bilgisayar üzerinden anlatacağım. Ama aynı şeyler, yani tablet üzerinden de karşımıza gördüğünüz gibi bölümler çıkıyor. Aynı şeyleri de e, tablet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden yapabilirsiniz. Bugün birinci bölümü anlatacağım size. Başlangıcı. Lütfen oynamak istediğiniz bölümü seçin diyor. Birinci bölümde size sağa, sola, yukarı, aşağı vesaire gidip hazineleri toplayıp bayrağa ulaşmanızı istiyor. Hemen başlangıç birden tıklayıp açalım. Açılmıştı. Tekrardan kapattık. Birinci bölümü tıkladık. Açılmasını bekliyoruz. Evet, oyunun amacı Cody'yi haritada belirtilen hedefe ulaştırmaktır. Bunun için aşağıdaki yön komutlarını kullanmalısın diyor. Gördüğünüz gibi sola, sağa, yukarı, aşağı gibi kodlarımız var. Komutlarını tamamladıktan sonra ekrandaki play butonunu, butonuna basarak Cody'yi harekete geçirebilirsin. Komut listesini temizlemek için şu renkteki butona basman yeterli diyor. İstediğin bölümleri tekrar oynayabilir, oyunu daha kısa sürede tamamlayabilirsin diyor. Hemen oyunumuza geçelim. Cody kırmızı bayrağın yanına gitmek istiyor. Bunun için gitmek istediğin yönü seçmen yeterli diyor. Hemen bakalım, deneyelim.
Şimdi şöyle bir sesi var. Onu da biraz kısayım ben. Şuraya tıkladığınızda tamamen de kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Ben eğitim videosu olduğu için sesi kısıyorum. Çünkü arka plana montajda da güzel bir tane müzik koyacağım ki daha güzel bir şekilde uygulamamızı yapabiliriz, izleyebilir, izleyebilin diye. Evet, şimdi karakter burada şu şekilde böyle bir karakterimiz var. Buradan e, dikkat etmenizi istediğim şey şu. Evet, uygulamayı durdurmuştum. Şuradan Epic Pen'imi aldım. Şimdi karakterimiz bizim şurada gördüğünüz gibi ve bizim her bir kare adımımız var. Şurada kare kare adımlarımız var ve bu bayrağa ulaşmamız gerekiyor. Totalde bu arkadaşın bayrağa gidebilmesi için bir, iki, üç ve dört kere sağa gitmesi gerekiyor. Hemen ben geleyim buradan dört tane sağ kodumu tıkladım. Buraya oluşturdum ve çalıştırdım. Bu şekilde geçtik birinci bölümümüzü. Diğerine devam edelim. Burada yapmamız gereken bizim ilk önce şuradaki bayrağa ulaşmak. Zaten şu anda herhangi bir hazineden kaynaklı herhangi bir şey de yokmuş zaten. Direkt bayrağa ulaşmamız yeterli. Onun için şöyle gideceğiz. Şöyle sonra yukarı yukarı. Yani iki tane sağ, iki tane yukarı kodunu koymamız yeterli. İki tane sağ tıkladığımızda oluyor zaten. Daha sonra iki tane yukarı çalıştıralım. Bunu da bu şekilde çözdük. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. İlk önce şunu alabilmek. Şuradakini alabilmek. Bunu alabilmek için şu şekilde gideceğiz. İki kere sağa, iki kere yukarı. Gittikten sonra bu sefer iki kere aşağı gideceğiz ki buraya gelelim tekrar. Buraya geldikten sonra bu sefer düz gideceğiz dört kere. Yapmamız gereken hemen iki kere sağa, iki kere yukarı, iki kere aşağı ve dört kere sağ. Hızlı hızlı geçiyorum ben bunları. Şimdi burada da aynı şekilde hazineleri almamız gerekiyor, toplamamız gerekiyor. İlk önce şunu alalım. Bunun için şöyle yapalım. Bir tane ileri gidelim. Sonra aşağı gelip bunu alalım. Yukarı çıkalım. Tekrardan şuraya gelelim. Geldikten sonra şu şekilde yolumuzu izleyeceğiz. Bunu alabilmek için yukarı gideceğiz. Bu sefer tekrardan aşağı gelip buraya geleceğiz. Geldikten sonra da bu şekilde bayrağa ulaşmaya çalışacağız. Hemen ne yapıyorduk? Bir tane sol, bir tane aşağı, bir tane yukarı, bir, iki, üç tane sol. Sonra bir, iki tane yukarı, bir, iki tane aşağı ve bir, iki tane sola. Hemen çalıştıralım.
Bu bölümü de geçtik. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Şurada kafasından gözükmüyor. Normalde şurada bir tane daha kare var. bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra sağa gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Geçerken bunu da alacağız. beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane aşağı. Ve tekrardan buraya da bir tane ok. Yapmamız gerekenleri hemen seçelim. bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı. bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sağa. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra bir tane aşağıya. Sonra bir tane de sağ. Evet, uygulamamız bu şekilde. Temel kodlama becerisi kazandırıyor bize. Tabii ki ilk aşamaları basit ama eğlenceli bir uygulama. Şimdi bu sefer yapmamız gereken şey şu. Şu şekilde gelip aşağı bir kere gelip bir, iki, üç, dört, beş. beş tane gideceğiz değil mi? Buradan yol yok. O zaman geri geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yapalım bunları. beş tane sağ. üç, dört, beş. beş tane de sola. üç, dört, beş. Buraya geldikten sonra ne yapacağız? Şuradan devam edeceğiz. Kalemi seçemedik. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yukarı gideceğiz. Hemen seçeyim ben. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı gittikten sonra bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de sağa gideceğiz. O zaman sağ işlemimizi de yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane aşağıya ve bir tane sağa. Çalıştıralım. Ne dedi? Bizi bir uyardı. Bir yerde bir yanlışlık yapmışız. Hmm, bir tane aşağı inmemişiz. Şurada. Bir tane aşağı inmemişiz. Bunun için herhalde baştan silmemize gerek yoktur. Evet, yanlışlık yapınca yukarı alamıyoruz.
Bunları yukarı alma şansımız yok. Şöyle tıklayıp sileceğiz. Mecburen sileceğiz. Burada yapmamız gereken bizim yapmamız gereken bir tane aşağı inmekti. Aşağı inip sonra beş kere sağa gidip bunu almak. bir, iki, üç, dört, beş geri gelmek. beş kere de. Sonra bir, iki, üç, dört, beş kere de yukarı. dört, beş kere yukarı. Sonra sekiz kere sağa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere sağa. Bir kere aşağı ve bir kere sağ. Çalıştıralım. Evet, tamamladık. Bir sonraki bölümümüze geldik. Burada yapmamız gereken ilk önce şunu almak. Onun için bir, iki, üç, dört, beş kere yukarı. Hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yapmamız gereken şunu almak. Zaten geçerken topluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de sola basmak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aşağı ineceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de aşağı inmemiz gerekiyor. iki, üç, dört, beş, altı. Çalıştıralım. Evet, bu bölümü de tamamladık. Geldik buna. Şimdi biraz karışıyor değil mi işler? Karışsa da zor bir şey yok. Çözeriz. Sıkıntı yok. Şimdi ilk önce ne yapalım? Şöyle gidelim değil mi? Şöyle gidelim. bir, iki, üç, dört tane sağ. bir, iki, üç, dört. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı gidelim. bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı gittik. Sonra bir, iki, üç ve dört. dört tane sola gidelim. bir, iki, üç, dört. Gittikten sonra tabii yanlışlıkla sildim. bir, iki tane aşağı gidelim. Hemen bir, iki. Aşağı gittikten sonra tekrardan yukarı gitmek için bu sefer bir, yani şuradan gidiyoruz tabii. bir, iki, iki kere yukarı gidelim. bir, iki. Sonra bir, iki, üç, dört tane sola gidelim. bir, iki, üç, dört kere tıkladık. Sonra da bir, iki, üç, dört, beş, beş tane aşağı iniş yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra da bir tane de sağ. Çalıştıralım.
Evet, bayrağa ulaştık. Bir sonraki bölümümüze hemen geçelim. Şimdi şunu alıp bayrağa gitmemiz gerekiyor. İlk önce hazinemizi alacağız. Şurada bir, şurada bir tane kare var, kafasından gözükmüyor. iki, üç, dört, beş kere yukarı. Hemen yukarı bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir, iki, üç, dört, dört kere sola. bir, iki, üç, dört. Bir tane aşağı, bir tane yukarı. bir, iki. Tekrar buraya geldi. Sonra dört kere sola. bir, iki, üç, dört. Sonra bir, iki, üç, dört, beş kere aşağı. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir tane de sağ. Evet, bu bölümümüz de kolaydı. Ve son bölümümüze geldik artık. Cody'nin ilk bölümünü bitirmek üzereyiz. İki tane, e, yok üç taneymiş. İki tane demiş ama üç tane. Şimdi bunu alıp buraya gitmek olmaz. Ee, onun için alıp şöyle gitsek mi daha kısa? Evet. Yani o şekilde yapalım. Bence de o şekilde yapalım. İlk bunu alalım. Sonra böyle gelip bunu alalım. Bunu alalım. Geri gelelim. Onun için ne yapacağız? Buradan şuraya gelmemiz lazım. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane aşağıya inelim. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir, iki, üç, dört tane sağ. bir, iki, üç, dört sağ. Sağa geldiğimizde artık neredeyiz? Şuradayız değil mi? Sonra iki kere bir, iki kere yukarı, iki kere aşağı geleceğiz ki tekrar buraya gelelim. O zaman iki kere yukarı, iki kere aşağı. Sonra, sonra, sonra yapmamız gereken şu anda neredeyiz? Buradayız. Sonra bir, iki, üç, dört kere sağ. Pardon, aşağı dedik. Şunu tıklayınca siliyor üzerine. bir, iki, üç, dört tane sağ. Yap, şuradayız artık. Değil mi? Şuradayız. Şunu silelim. Şuradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de sola demem lazım. Onun için hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı sol dedik. Ve bütün hazineleri toplayıp bayrağa ulaştık. Bu şekilde çocukların temel algoritma becerisini kazandırabiliriz. Şimdi toplam süre on dakika diyor. Tabii ki ben bunu eğitim amacıyla çektiğim için biraz uzun sürdü. Siz daha kısa sürede yapabilirsiniz. Umarım sizlerin ya da e, Eğer bunu bir ebe-, ebeveynler izliyorsa, anne baba izliyorsa çocuklarınız için de ya da etrafınızda işte yeğenleriniz olur, kardeşleriniz olur. Onlara bu oyunu oynatarak algoritma becerisi kazandırabilirsiniz. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki, e, bunun ikinci bölümlerini ve üçüncü bölümlerini de anlatacağız. İkinci bölümünde ve üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.